Merhaba arkadaşlar. Bugün şehrin en yüksek yerine çıktık. Kendi ellerimle tasarladım bunların hepsini. Bütün blokları teker teker her şeyi kendim hazırladım. Şu kadar fazla yapıya ve patlamaya, kıra. <laughs> Şurada meşale bile yaptım. Hatta içinde meşale var. O yüzden ışık saçıyor diyebilirim. <laughs> Üstten bakınca bakın. Işık saçıyor şu üsttekiler. Arkadaşlar. Bugün size <clears throat> kütüphanemi falan şehrimi gezeceğim işte. Hadi bakalım. Önce kütüphaneden başlayalım. Kütüphane, kütüphane. Geliyorsun buradan kitabını alıyorsun. Neymiş ne? Oturuyorsun bam. Veya burada dua okuyorsun ne bileyim işte. Kütüphanem burası. Size okulla, hastaneyle, polisiyeyle öncelikle onları tanıtmak istiyorum arkadaşlar. En ilk labirentimiz var. Bu labirent çıkmaz labirent arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim bakın. Buradan giriyorum ya bakın. Buradan böyle, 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 böyle. Buradan hop. Hop. Burası çıkmaz. Hop buradan gidiyor. Burası çıkmaz. Burası da zaten girdiğimiz yer. Yani çıkmaz labirent. Baksanıza burada bir yerde sonunu görebiliyor musunuz? Başlangıcını saymayın, sonu var mı? Yok. <laughs> Şimdi şurada yeraltı gizli sığınak evi var. Nükleere dayanıklı bir ev arkadaşlar bu. Yukarıda da jacuzzi'si var. <laughs> Arkadaşlar. Şuraya sonra bakarız. Burası yeraltı çok soğuk olur diye kombi koydum. Buraya işte tuvaletimiz. Detaylı bir şekilde anlatırsam çok iğrenç olur videomuz. Burası böyle şöyle bir geçiş dolaşma işte onun gibi. Arkadaşlar bir de söyleyeyim bakın. Böyle tuvalete gitmeye üşenenler geliyor buraya. <laughs> 4 bölümün 4'üne ikisi de şey. <laughs> Neyse neyse ya. Burası da şöyle oyun yeri. Buraya çocuklar giriyor. Ebeveynler burada falan sohbet ederken çocuklar da burada ebelemece oynuyorlar. Aa beni yakalayamazsın, ben kaçırım, ben kaçırım diye. Hop. Şimdi gelelim evin en güzel kısmına. Jacuzzi'ye. Jacuzzi! Hoppa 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 hoppa. Burada <laughs> oturmalık işte bir yer var arkadaşlar. Buradan da çıkıp buraya atlayıp, buradan da buraya atlayıp, buradan da buraya atlayıp atlayamadım. Buraya da kararız arkadaş. Buradan da buraya atlayıp oy. Gehmut ben de uçmam gerekecek sandım. Buradan da Spider-Man gücü, buradan da Hulk gücümüzü kullanıp Oh! Diye zıplayalım. Burada lokantamız var. Çatısı açık. Buraya böyle oturup yemeğini koyup yiyorlar. Yemeklerini buradan alıyorlar. Aa, bana oradan bir kebap <laughs> diyor biri. <laughs> Burada buradan abi yolla kebabı diyor. <laughs> Veriyor. Bu da alıyor işte, öyle öyle hala yiyorlar. Şimdi arkadaşlar size şu şaheserimi tanıtayım. Domuzlar büyüdükçe böyle oluyormuş. Yani domuzun büyük haliymiş. Onlar. Hop. Hop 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 hoppa. Arkadaşlar bu şaheser çok uzun sürdü yapması. Ve tek başıma yaptım. Ben Spider-Man'cilik oynarken ki böyle tutuyordum bir yerden bir yere. Sonra uçarak hızlıca oradan oraya geçiyordum. Ondan kalma bir A. Örümcek adamcılık oynarken. Buradan arkadaşlar hop diye bakayım, düşmeden geçebiliyorsun uçmadan. Buradan böyle. Arkadaşlar burası da gizli bir sınak diyebilirim aslında. Burada spreyimiz var, bakın sprey. Burada işte taş doldurmuş çocuk. Hoppa, bebek var burada. Emziğini emiyor. Ay çok tatlı, şimdi uçalım. Arkasındaki şeyde. Bir de bunun cebi de var. Cebi nerede? Bakın iki tane cebi var. Ceplerine bir de bu birine su koymuş. Birine taş koymuş. Elindeki dışarı. Villa yapıyordum. İşte bu binayı bir tane kişiye satıyorum ha. Burası işte televizyon yani. Bir binanın her katında farklı şeyler. Burası mutfak, eşya. Burası öyle laboratuvar gibi bir şey. Burası uyuma yeri. Yatak odasına başka ne koyulur? <laughs> Yatak koyulur adı üzeri. Neyse evet. Burası da çatımız. Çatıdan da böyle atlıyorsun. Ve ta okula gidiyorsun. Burada madenimiz var. Oğlum madendir buralar. Hani bu düz dünyalarda hiç maden yok ya. Ben diyeyim maden yapayım. Öğretmen aranıyor falan falan. Böyle küçük bir okulumuz var. Burası öğretmen tahtası. Burada çocuklar falan oturuyor işte. Ama siz ayakkabılar çıkartılıyor. <clears throat> Çok uzatmayı hiç istemiyorum çok fazla. Şimdi şurayı gösterelim arkadaşlar. Burası böyle bakın, biri böyle içine giriyor. Makine o kadar güzel ki böyle hiç adam hissetmeden böyle adamdan mesela diğer adama kan vermek istiyor ya, iğneyle alacaklarını burada böyle makine hiç acı hissettirmeden alıyor. Sonra diğer adamı böyle getiriyorlar buraya. Makine ona veriyor. Burası işte böyle yatıyorsun sen. Doktor geliyor seni muayene ediyor.
Arkadaşlar burası şöyle bir toplantı olsun. Mesela yani şurası hapis, burada yeni bir tane oda yapalım mı? Başka hemşireler alalım mı? Bu hastaneyi büyütelim mi diye hastanenin konuları işte konuşuluyor. Şimdi geldik ikinci kata. Oğlum iki tane kat yapmak ne kadar zor. Burası bekleme yeri. Ve en sevdiğim yer bebek yeri. Altta da bebek koyuluyor. Üstte de. Burada ilaçlar koyuluyor. Ama bazen bir bebek oluyor. Sadece onu muayene ediyorlar. Falan filan. Burası da ışıklandırma olsun diye. Mesela var, niye bilmiyorum. Burası da hayvan yeri. Böyle hayvanı getiriyorlar. Geliyorlar buradan aşıyı alıyorlar. Aşıyı basıyorlar. Bastım. Yapıyorlar. Cumburlop aşağı atlayalım. Bir de polisiyi göstereceğim çünkü çok uzadı. Polisiyi gösterip bırakacağım arkadaşlar. Çünkü o kadar uzadık yani. Hadi şöyle polisiye gidelim. Hoppa. Arkadaşlar şu koyunları niye hapse attım diyecektiniz. Oğlum bunlar bir tane ineği öldürmüşlerdi. <laughs> Arkadaşlar şekil olsun diye attım. Ama bunların hikayesi bir ineği öldürmüşlerdi bunlar ayrıca. Hırsız ne çalıyorsa buraya koyuyoruz. Sahibi gelip alıyor. Burada da bir tane şey var, mahkum odası. Burada da bir tane mahkum odası var. Burada yemeklerini alıyorlar. Mesela buradan veriyor yemeği. Oturuyor yiyor. Burası da öylesine Nabila aşağı bakıyor. Birisi böyle çaktırmadan geliyor. Ben hırsızlar da ana sağlıyorum. Böyle tam o arkasını dönüp yemeği alacağı sıra hop atlıyor. Ama düşüyor. Sonra onun hapis cezası bir yıl daha uzuyor. Gördünüz mü? Ben tuzakçıyım işte. Asla hırsızlara olanak sağlamam. Hırsız demişken bayram bakın. Yıldız yapamadım. <laughs> Zaten Minecraft hikaye böyle. Minecraft'ta yıldız nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hala birkaç TNT kalmış. Şunu patlatma yapmıştık, göstereyim. Neyse bu patlamanın içinde bitirsin. Bitsin bir videom. Arkadaşlar neyse. Şöyle sakin bir yere geçelim de. Bakın bakın. Neyse yahu. Çok uzaklaştık. Şöyle şurayı kazanın. Şehirdeyim değil mi? Şehirden hemen uzaklaştık değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte yüzsüzledik. Merhaba yüzsüz. Adamın ağzı, yüzü, gözü falan yok lan. Yüzsüz bildiğiniz. Ay yazık. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.